Şimdi şunu da izleyelim. Ondan sonra da yüz kişilik hikayeye geçeceğim.
Sakin. Sakin.
İlerle ilerle. Git orospu çocuğu git.
Fıstık Edit kardeşim, şimdiden sana teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Özür dilerim, iyisinizdir inşallah. Şimdiden sana teşekkür ediyorum Fıstık Edit, sağ olasın. Değerli vaktini ayırıp bu editi yaptığın için bir tanesi kardeşim. Devam ediyorum.
Don't rush, slow touch, brown and white. I can go country, grab and buy. We can go bust, eye for eye. We can lose trust.
Vay be. Ebo bir gün böyle bir anda bıraksak ne olur lan acaba amına koyayım?
Vallahi beni öldürürler, ben onu iyi biliyorum. Beni öldüreceklerini iyi biliyorum yani. Peşime düşerler.
Oh my god, gay ace, gay ace, let's go.
<laughs>
Jenny, fuck. Fuck. Oh. Jenny.
Order bir seksen dokuz mu? Ama o zaman tek yumrukta bayıldı. Ben ona bir yumruk atsam yarrağına gider zaten.
Döver dediği insanları sıralamış. Tek yumrukta böyle. <laughs> Ya bu adam ne alaka ya? Döverim. Sercan Zurna'nın küçüklüğü çekişmeli geçer hobbitemo. Döver. Belamı siker. Oğlum şu çok tehlikeli bir adam. Doğru söylemiş.
Ben ona bir yumruk atsam yarrağına gider zaten.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu döver falan bilmem ne varsa bana da atsanız ya. Harbiden bana da atın bir, ben bir sıralama yapayım.
Ahmetciğim. Bak. Eyvallah. Dövermiş gibi hissetmiş olabilirsin. Buna saygım sonsuz ama Eskişehir'e illa bir gün adımımızı atarız. Bir yüz yüze geliriz. Bakalım sen benim de aşağı mı vuruyorsun? Ben senin kafaya iki yumrukta indiriyor muyum?
Sen TikToker'sın
Keloğlan raconu sarar.
Değil mi?
Evet.
Şu boynuna çakal dövmesi yazan kız. Şu an sana hiç saygı duymuyorum.
<laughs> Ben rahatsızım ya kanka. Benim çok ciddi problemlerim var, dikkat edin ha bana.
Wake up to reality.
Ben yarım saat.
Kodumu çok.
Mik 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 kaybol. Gördüğün yok ya hayır olsun.
Lan Bomer.
Lan Bomer mi?
Ee, e,
Hadi var lan göt.
Yep. Niyaziküçük İzmir Emret Komutanım. Bir dakika osuracağım.
Ne yapıyorsun ya? Ya biz ne biçim iğrenç bir kadroyuz? Ne kadar iğrenç bir ekibiz ya. Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Abi çok imreniyorum ya. Abi Tuğkan abilerin ekiplere bakıyorum. Limon tayfadaki bütün adamlar saygılı saygılı herifler böyle oturmuşlar. Koordine bir şekilde her şeyi devam ettiriyorlar. Ahmet abinin kadroya bakıyorum. Bir tane olay için altı yedi tane şey araştırıyorlar. Ferit abinin kadrodaki üç tane zaten S var. Adamların üçü de tehlikeli adamlar. Sami'dir, Sinco'dur, Şizo'dur. Bizimki adam muteliyor kendini böyle falan yapıyor ya. Bu ne kanka, kurban olayım ya. Bakalım.
Yapamdan çıkar sesi.
Sen ısmarlıyorsan.
Dur elimi ısıtayım.
Sigara içmekten akciğeri yok olmuş, hala da Gragas taklidi yapıyor.
Sercan'ın elindeki hançer mi yoksa kılıç mı?
Sikik korsan hoş geldin.
Oh! Peri gel, Hermione sikmişler.
Arkadaşlar o zamanlar Metin ikideki çarların böyle değerli olmadığı zamanlarda eleman berbere gitti. Berber de bunun arkadaşı. Arkadaşına dedi ki benim param yok dedi. Ama dedi Metin iki oynuyor musun? Oynuyorum dedi. Adam oyun içindeki beş yüz M'ye kendini tıraş ettirdi. Koltuk altı tıraşı da yaptı bunu. Berberin ortasında köpüğünü tıraşladı.
Bu yaşandı ya bu gerçek. Bu yaşandı ya bu.
İlk ticareti Ticareti gözümün önünde gördüm kanka ben.
Hayır
Hobbitemo.
Senin ananı, senin amına koyarım.
Şimdi vurmuş yalnız. Bu çocuk
Havalı laf söyleme şarkısı. Ee, ka- katrandan olur mu şeker? Cinsini siktiğim cinsine çeker.
Ya orospu çocuğu bari altına gri don giyiyorsun, şu yarrağını bari sağa sola falan çevir de sırıtmasın. Dikmişsin ağzına kadar, çevirdim ağzımda çalkaladım geri bıraktım. Bu ne biçim dalgadır ya kanka bu?
Birbirinizi iktirmeyin. Atlarken sıkıntı çıkıyor.
Kanka gelmesini beklemesene, gelmesini bekleme, gelmesini bekleme, gelmesini bekle lan.
Atla, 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 atla.
Kanka önümde mesafe yok, gelmesini beklemiyorum.
Kanka, Ananın amına drift çekeyim, yanlayarak gireyim, orospu çocuğu şu oyunu düzgünce oynayın, ananızı sikeceğim şimdi, ayar oldum bak.
Aynen.
Bu böyle değildi. Bu, bu çocuk harbi böyle değildi.
Hangi bey? Hangi bey? Aa gördüm lan. Bekle bekle geliyorum, bekle geliyorum. Bak.
Helal olsun krala. Burun deliklerine bak, ozon tabakasını deldi. İt oldu it, hala da set post yapmaya çalışıyor.
Take you so much but gold.
For me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so.
Hadi bakalım eski günlerden bu zamana kendini geliştirebilmiş mi? Biz ilk oynadığımız zamanlarda çok kötüydük.
Arkadan bana
Sen ne var ya, gurur duyuyorum kardeşim. Harbi gurur duyuyorum. İşte benim kardeşim. Olması gereken.
Senin tablosu nerede ya?
Kulaklığın şarjını değiştiriyorum. Aa, P C'yi kapattım.
Ne alaka ya? Ne oldu amına koyayım orada? Ne güzel arkadaşlar be. Ne güzel arkadaşlar. Vay be fıstık edetim. Vallahi duracaksın, anlatacaksın. Yeri geldi mi hüzünlendireceksin, yeri diyebiliyorsun paşam. E ben sana destek olmaz mıyım? Tabii ki de olurum. Elimden ne gelirse bu saatten sonra sana. Al bakalım. Şöyle linki bırakıyorum. Bu kardeşimiz bak altmış beş abone, bu çocuğa edilen bir küfürdür. Hadsizliktir yani bak bu. Bizim yapmamız gereken bir takım şeyler. Dostum. Çok hızlısınız. Bak beğendim. Bir anda yetmiş altı. Ama şu şarkıyla birlikte. Destek zamanı geldi. Bizim destek saatlerimiz geldi. Hangi şarkıyla istersiniz? Sizin sevdiğiniz bir tane şarkıyla gireyim. Siz bununla birlikte yapmayı daha çok seviyorsunuz.
Kahramanların ordusu, en kuvvetliler, en iyi en kötü zamanlarda insanların yanında duranlar. Şimdi birilerini mutlu etme vakti. Hazır.
Bas! Bas! Just push! Fuck it up! Ordu! Savaşın! Ordu ayakta tutun! İkinci dalga geliyor. Son bir tane dans. Tek istediğim birileri mutlu olması. Biz karanlık için savaşırız. Aydınlıkta. Ordu! Son F beş. Son direniş. Ve son up. Ben hazırım. Onlar hazır mı? Kafi. Kafi. Klepler size gelsin hocam. Klepler size gelsin. Sonunda güzel bir şeyler yaptık abi. Son F beşimizi de çektik. Kafi olmuş. Yeterli. Yeterli. Canımsınız.